Bir kere yabancı bir dilden, ya hoca dostları bilmiyor dili, öğrenci öğrenmekte. Ya siz kendinize bir sorun. Diyelim ki şimdi biraz çat pat Fransızca öğreniyorsunuz ya Çince öğreniyorsunuz. Ben de çat pat öğreniyorum. Ben size gelip şimdi fiziğin kendi dilinde bile anlaması çok zor olan derin kavramlarını yarım bildiğim bir dilden siz de öğrenmekte olduğunuz bir dilde anlatacağım da siz bunu öğreneceksiniz. Ya bir düşünün. Böyle bir şey mümkün mü?
Sayın hocam, beni duyabiliyor musunuz Sayın hocam?
Eğitim dili olarak ana dilin kullanılması gerekir diyorsun.
Böyle bir şey mümkün mü? Bunun gayesi, Türkiye'de bu 50 senedir yapılmakta olan şey 1953'te başladı. Bunun gayesi böyle ülkelerin de gençlerin bir şey öğrenmemesi içindir. Sömürgelerin hepsinde bu yapılmıştır. Ve o zaman hem bir şey öğrenemez, hem o yabancı dili de öğrenemez.
Peki.
Kendi dilini unutur, kimliğini unutur, şahsiyetini unutur. Özenti, onu köle ruhlu ve topraklarını bile böyle rahatça teslim eden ne varmış işte küresel olduk falan diyen şerefsizler çoğalır.
Hocam.
Türkiye bu durumdadır.
Biraz biraz.